Evet, 30 dakikadan herkese merhaba. Her hafta olduğu gibi karşımızda Mehmet Efe Çaman var. Efe Hocam merhaba.
Merhaba Erkan Bey.
Gerçi biz her salı izleyicilerimizin karşısına çıkıyorduk ama bu hafta pazartesiyi aldık. Çünkü önemli bir açıklama geldi Ali Babacan'dan. Önemliydi, KHK'larla alakalı. Boş kağıt, bakanların boş kağıt meselesini anlattı bir televizyon programı. Bunu biraz konuşacağız. Önce ben konuyu kısaca bir özetleyeyim istiyorum izleyicilerimize. Tele1'e çıktı Ali Babacan. Merdan Yanardağ'ın programına konuk oldu. Orada kendi döneminden önce, bakan olmadan, bakanlığından önce kabinede bakanların boş kağıda imza attığını ve Erdoğan'ın önüne öyle gittiğini söyledi ve arkasından da KHK'lar şunlar bunlar hepsi o dönemde böyle oldu dedi. Bu KHK'lar şunlar bunları konuşacağız. Dolayısıyla Ali Babacan'ın o görüntüsünü şimdi ekrana getirelim. Arkasından KHK'lar şunlar bunlar neymiş biraz açalım. Evet, şimdi o görüntüler ekrana geliyor.
O dönemde, ara dönemde ne oluyordu? Benim hükümetten ayrıldığım dönemde Bakanlar Kurulu kararları çıkarılıyordu. Ama nasıl çıkarılıyordu? Boş kararlar, yani boş kağıtlara bakanlar, o günkü bakanlara şöyle özel sorun, kamuoyunda açıklayamazlar da özel sorun.
Boş kağıtlara imzalatılıyor.
Yani boş kağıtlar imzalanıyordu. En son üstü dolduruluyordu. Sayın Erdoğan imzasıyla resmi gazetede yayınlanıyordu. Yine tek imzayla aslında alınıyordu kararlar. İmza atanlar neye imza ettiklerini bilmiyorlardı ki. Yani 2017'de bu tek, şimdi 2017'deki
Bu çok önemli bir şey açıklıyorsunuz. Yani Bakanlar Kurulu'nda boş kağıtlara imza atılır ve sonunda Sayın Erdoğan üzeri doldurulur, Erdoğan imzalar ve bunlar bir karara dönüşürdü, öyle mi?
evet. Yani bütün bu KHK'lar, şunlar bunlar hepsi öyle. O dönem öyle. Ama bunları böyle özel sohbetlerde o dönemin bakanlarına sormanız lazım. Yoksa çıkıp da ben boş kağıda imza attım diye kimse aleni herhalde itiraf etmez bunu. Ama o dönemde bunlar yapıldı yani.
Ama sizin bildiğiniz tanık oldu.
Tabii bu biz ayrıldıktan sonraki dönem oluyor tabii. Ben 2015 Ağustos'ta ayrıldım. Bizim dönemde çok şükür öyle bir şey yapmadık yani. Öyle.
Temel motiv.
Evet Efe Hocam, görüntüler bunlar. KHK'lar şunları bunları konuşacağız. Bununla da alakalı TR724'te harika bir yazınız vardı. Yazınızın da başlığı boş kağıttı. Boş siyaset mi, boş politikacı mı, neyin nesidir? Bayağı da öfkeli, sıkılmış yumruk bir yazıydı bugünkü yazınız. Bu açıklamalara ne diyorsunuz?
Ya tabii şimdi bu açıklamalar Ali Babacan gibi muhalefet olduğunu iddia eden, işte Türkiye'nin temize çıkmasını, düze çıkmasını, hukuk devletine geri dönmeyi falan savunan bir politikacı tarafından açıklama yapılınca büyük bir şok yaşıyorsunuz. Yani diyeceksiniz ki hala mı şok yaşıyorsun, hala mı öğrenemedin bu Türkiye <laughs> siyasetini? Evet, ben hala şok yaşıyorum. Şimdi bakın şunu söylemek lazım.
Neden şok yaşadığınız şu açıdan, içerik anlamında.
İçerik anlamında.
Şimdi benden önce diyor, ya benden sonra diyor.
Evet, evet,
Bakanlar Kurulu'ndan ben ayrıldıktan sonra oldu bunlar diyor.
evet.
Boş kağıda imza atmalar. Kendisi varken olmazmış böyle şeyler.
Buradaki şokunuzu biraz anlatırsanız.
Şimdi birkaç sebebi var. İlk önce birazcık tarihe bakmak lazım. Şimdi bu bahsedilen Ali Babacan denilen politikacının kim olduğuna bir bakmamız lazım ilk evvela. Ali Babacan 2002 senesinden itibaren AKP içerisinde Erdoğan'ın altında aktif, en aktif, yani en icrai sorumluluklar almış insanlardan bir tanesi. Yani şöyle bir örnek vereyim şimdi size. 2002'den 2015'e kadar tam 13 yıl boyunca ne görevler almış bir bakalım mı?
Hı hı.
Başbakan yardımcısı. En son ayrıldığında 2015'te görevinden ayrıldığında 31 Ağustos 2015'te görevinden ayrıldığında Başbakan yardımcısı. Ondan önce Dışişleri Bakanı. Ondan önce Avrupa Birliği ile baş müzakereci sıfatıyla Türkiye adına müzakere yapan en üst seviyedeki görevli. Yani bakan seviyesinde. Ondan bir önce de Ekonomi Bakanı zaten. Yani toplam 13 yıl kesintisiz. Bakın şimdi bu açıklamayı ne zaman yaptı? Bir ona bakalım. Bu açıklamayı 9 Ekim 2021 tarihinde, yani dün değil evvelsi gün yaptı bu açıklamayı. Hangi açıklamayı yaptı? Dedi ki bakanlar boş kağıda imza atıyorlardı. Kabinede boş kağıda imza atılıyordu. Bu boş kağıtlara atılan imzalar üzerine de KHK'lar çıkarılıyordu diyor. Peki bunu hangi tarihte bize açıklıyor? Bakın 9 Ekim 2021. Dün değil evvelsi gün açıklıyor. Ve bu vatandaş, bu Ali Babacan denilen vatandaş ne zaman AKP'den istifa ediyor? 15 Temmuz 2019 tarihinde istifa ediyor. Bakın bu tarihler çok önemli. Yani 17 Aralık olmuş, 17 Aralık'tan sonra 6 sene aktif görev yapmış bu adam AKP'de.
17-25 Aralık döneminde Halk Bankası ki dönemin işte tartışmanın koptuğu, fırtınanın koptuğu bankalardan sorumlu bakandı.
Evet, bakan. Yani bakın bu şimdi bunlar korkunç şeyler. Ben şunu anlarım şimdi bir insan diyelim ki şöyle Ali Babacan AKP'deyken baktı, dedi ki 15 Temmuz 2016'dan itibaren KHK'lar çıkıyor ve kulağına bir bilgi geldi ya da çok güvendiği birkaç bakan dedi ki ya biz boş kağıda imza atıyoruz Ali'ciğim dedi. Şimdi ne yaparsınız? Normal dürüst bir adam ne yapar? Aa bakın bu bana olsa ben direkt o gün istifa ederim ve direkt kamuoyunun önüne çıkarım, derim ki bakın büyük bir skandalla karşı karşıyayız.
Bu nasıl parti derim, değil mi?
Boş kağıda imza atılıyor. KHK'larla insanlar atılıyor. Bu boş kağıda atılan imzalardan sonra bunun bir bedeli var yani. Yüz binlerce insanı siz işinden atıyorsunuz, devletten atıyorsunuz. Yani bu korkunç bir şey. Bir sorumluluk boş kağıda, bakın ilkokul mezunu bile olmayan bir insanın önüne boş kağıt getirin. Sen şuna bir imza at deyin. Adam der ki kardeşim ben niye imza atayım boş kağıda der yani.
Şimdi bu boş kağıt meselesi kendi imza atmamış dahi olsa bu bilgi kendisinde var. Bakın bu bilgiyi ne zaman bizle paylaşıyor biliyor musunuz? Bakın sıkı dursun herkes. 5 yıl, 2 ay, 9 gün beklemiş bu adam bu bilgiyi paylaşmak için kamuoyuyla. Bu bilgiyi biliyor. Boş kağıda imza atılan kağıtlar üzerine KHK'lar çıkmış. Türkiye'yi alt üst etmiş bu KHK'lar ve bu gelecek vaat ettiğini iddia eden politikacı 5 yıl, 2 ay, 9 gün boyunca bu kritik bilgiyi kamuoyuyla paylaşmamış. Bakın 62 ay toplam. Bakın gün olarak söyleyeyim. 1869 gün boyunca susmuş bu adam. Ya bu adamdan yani hiçbir güvenilirlik kalmaz ki böyle bir şeyde.
Hı hı.
Hiçbir güvenilirlik kalmaz yani.
Yani Babacan 2019'da istifa etti değil mi?
Şimdi evet 15 Temmuz 2019'da istifa etti.
AKP'den 19'da. Yani 15 Temmuz'dan sonra 2016'dan sonra 17, 18, 19. 3 yıl daha AKP çatısı altında ki insan mutsuz olsa o gün çeker gider. Yani 3 yıl birlikte tahammül etmiş veya beraberce çalışmışlar ama milletvekili olarak çalışmış.
Evet. Evet.
Yani o KHK zulmünün zirve yaptığı, AKP'nin imzaladığı bu zulümlerde AKP çatısı altında Ali Babacan, öyle mi?
Aynen öyle. Yani bakın 15 Temmuz 2016'da kontrollü darbe kalkışması oluyor. Ali Babacan 2016'da değil, 2017'de değil, 2018'de de değil, tam 2019'a kadar bekliyor. 3 sene bekliyor istifa etmek için. Bu birinci açık nokta. İkinci nokta, hadi velev ki istifa etmemesini bir takım sebeplerle açıklayacak. Belki diyecek ya ben parti içinde mücadele etmek istedim vesaire bir şeyler söylesin diyelim ki. Ha eyvallah. Peki sen 15 Temmuz 2016'daki KHK'lardan itibaren, çünkü 15 Temmuz'dan hemen sonra bir iki gün sonra KHK'lar çıkmaya başladı. Boş kağıda imza atılıp KHK çıkarıldığını öğrenmişsin. Bu bilgiyi öğrenmişsin. Biliyorsun yani. Net konuşuyorsun yani. Peki sen 15 Temmuz 2016'dan 9 Ekim 2021'e kadar 5 yıl, 2 ay, 9 gün neden bekledin Ali Babacan? Neden bekledin bu açıklamayı yapmak için? Bak ben bir KHK'lıyım. Benim 7 yaşındaki oğlum, 11 yaşındaki kızım, hiçbir siyasi konuyla alakası olmayan, Türk bile olmayan eşim, KHK'lı olduğum için ben pasaportlarımız iptal edildi. İnsanlar Meriç'i geçerken öldüler. İnsanlar Ege'yi geçerken öldüler. İnsanlar kanser oldular. Hala olmaya devam ediyorlar. Sen ne utanmaz bir adamsın bu açıklamayı bu şekilde yapıyorsun. Hiç utanmıyor musun ya sen? Sen bu açıklamanın, bak sen bunu biliyordun Ali Babacan ve sen 5 yıl 2 ay 9 gün sustun kardeşim. Ve ben bir mağdurum. Benim gibi yüz binlerce mağdur insan var. Sen hangi sıfatla çıkıp da pişmiş kelle gibi, hiçbir şey olmamış gibi, çok basit bir olaymış gibi bunu böyle açıklayabiliyorsun? Sen nasıl muhalefet liderisin? Hangi sıfatla benden oy talep edeceksin? Hangi sıfatla o gariban insanlardan oy talep edeceksin? Sen niye sustun? Bunu biliyordun da neden sustun? Niçin konuşmadın? Niçin demedin? Boş kağıda imza atıldı. Bu KHK'lıların hiçbir tanesi aslında fiilen hükümsüz olan KHK'lar temelinde atılmıştır. Niye çıkıp bunu söylemedin? Neden şerefinle istifa etmedin bu partiden?
AKP döneminde asla bu KHK'lar zulümdür, yanlıştır demedi. Tamam.
Demedi.
Demedi. Ve şimdi böyle bir şey diyor. Fakat bu açıklamasında Ali Babacan itiraz ettiği nokta ne? KHK'ların haksız yere itiraz edildiği mi? Yoksa AKP içerisinde bakanların görmeden imza attığı sisteme mi itiraz ediyor burada? Burada da bir tuhaflık yok mu? Yani oradaki itirazı ne? Yani oradaki eğer bakanlar boş kağıda değil de KHK'lar meselesinde de o böyle oldu diyor ya, bilerek okuyarak imza atsaydı itiraza gündem gelmeyecek bir konu muydu o zaman Ali Babacan için bu konu?
Hayır, zaten yaptığı açıklamadaki zavallılık buradan kaynaklanıyor. Ucuz siyaset yapıyor. Yani şu anda yaptığı şu. Birincisi KHK'larla ilgili hiçbir vicdani sorumluluk hissetmiyor. İkincisi bakın çok önemli bir done gelmiş kendisine. Ciddi bir bilgi bu yani. Anayasaya aykırı bir uygulama var. Bakanların önüne boş kağıt gelmiş. Adamlar boş kağıda imza atmış. Yüz binlerce insanı işten çıkarmışlar bu boş kağıda atılan imzalar üzerine. Bu bilgiyi bizimle 1869 gün boyunca paylaşmamış. Kamuoyuyla yani. Paylaşmamış bu bilgiyi. Suç işlemiş yani burada. Bildiği bir suçu ifşa etmemiş, suç işlemiş. Bakın çok önemli ve burada sıfır bir bilinci var. Yani bu konuyla ilgili hiçbir bilinci yok. Hiçbir suç bilinci, hiçbir kabahat bilincine sahip değil. Bunu çıkıyor ucuz siyaset olarak şey demeye getiriyor. Yani şu benim dönemimde böyle bir olay olmadı ben bakanken ama bak benden sonra gelen bakanlar şahsiyetsiz, kişiliksiz böyle bir şey yaptı. Yani buradan puan toplamaya çalışıyor. Halbuki bunu yapmaya çalışırken yani kaş yapayım derken göz çıkarıyor. Nasıl göz çıkarıyor? Kendini ifşa ediyor. Diyor ki ben bu bilgiye vakıftım. Ne zaman vakıftım? 15 Temmuz 2016'dan itibaren ben bu bilgiye vakıftım. Hangi bilgiye vakıftım? Bakanlar aslında es geçildi. Boş kağıda imza attılar. Kararları Erdoğan verdi. Yani hukuksuz bir şekilde verildi bu kararlar. E peki kardeşim sen bu bilgiyi biliyordun madem. Neden çıkıp o gün, öğrendiğin gün 15 Temmuz'dan hemen sonra 2016 tarihinde bir dönem açıklama yapmadın ve istifa etmedin bu partiden? Neden istifa etmedin? Niye sen 15 Temmuz 2019'a kadar istifa etmek için bekledin 3 sene?
Artı toplam 5 yıl 2 ay 9 gün, yani 62 ay, yani 1869 gün boyunca sustun ve bu bilgiyi kamuoyuyla paylaşmadın. Ya şimdi sen çıkmışsın, muhalefet partisi olduğunu iddia ediyorsun. Biz sana nasıl güvenelim? Nasıl güvenelim kardeşim biz sana? Bak sen 17 Aralık'ta fiili bakandın. Sen Gezi Parkı gösterileri sırasında fiili olarak bakanlık yapıyordun, kabinedeydin. Sen çıkıp bir öz eleştiri yaptın mı bununla ilgili? Ya bak sen şimdi bu açıklamayı yapıyorsun. 15 Temmuz 2016'dan 15 Temmuz 2019'a kadar o partide kalmışsın bu bildiğin şeye göre. Artı 9 Ekim 2021'e kadar da ayrılmamışsın bu partiden. İstifa, yani bizimle bu şeyi paylaşmamışsın, özür diliyorum. Ben şimdi şunu sana soruyorum. Hiç mi vicdani sorumluluk hissetmiyorsun sen Ali Babacan? Çocuklarından utanmıyor musun? Benim gibi KHK mağdurlarından utanmıyor musun? Bunun siyaset bilimiyle, bilimle, medyayla, gazetecilikle alakası yok bu boyutun. Bu etik ve şahsiyetle alakalı bir şey. Ve bu kanunlara uymakla, riayetle alakalı bir şey. Ya sen kanuna riayet etmemişsin. Çıkıp özür bile dilemiyorsun ya. Şunu demiyorsun yani. Ben bunu biliyordum. 5 yıl boyunca, 5 yıl, 2 ay, 9 gün boyunca bekledim bu açıklamayı yapmak için. Çok büyük bir vicdani sorumluluk hissediyorum. Özür diliyorum. Özür diliyorum demiyorsun ya sen. Sen nasıl bir insansın ya? Yani bu bakın bu Türkiye'nin uyanması için gerekli olan en önemli iğnelerden bir tanesi. İğne batırıldı. Uyanmamız lazım bu hipnozdan artık. Bu adamlara güven olur mu kardeşim? Ben bunu soruyorum yani. Bu adamlara güven olur mu? Davutoğlu da aynı konumda. Bakın bildiklerimi anlatsam diyor. Hep böyle çıkıp diyor ki ya ben bildiklerimi anlatsam.
Çık anlat artık ya, değil mi artık?
Arkadaş niye anlatmıyorsun?
Çık anlat ya. Çık anlat tabii.
Ya sen niye anlatmıyorsun bildiklerini? Demek ki sen kanunsuz bir şeyler görmüşsün ya da yapmışsın ya da en azından etik olmayan, şahsiyetle bağdaşmayacak bir şeyler yapmışsınız siz görev süreniz içinde. Ya çıkıp anlatın. Önce özür dileyin ama bak. Önce ona buna çamur atmakla başlamayın. Bence Erdoğan Babacan'a göre çok daha durduğu yeri bilen bir adam. Kim kim olduğunu biliyor Erdoğan. Kimseyi kandırmaya çalışmıyor. Ben bu ülkenin diktatörüyüm diyor. Ona göre hareket ediyor. Babacan'ın iddiası ne? Babacan diyor ki ben bu ülkeye demokrasi getireceğim. Ya kardeşim sen 5 yıl 2 ay 9 gün bu demokrasinin gelmesi için gerekli olan en kritik bilgilerden birini kamuoyuyla paylaşmamışsın ya. Biz sana niye güvenelim? Sen kimsin ya? Biz sana niye güvenelim arkadaş? Senin çıkıp bir öz eleştiri yapman lazım.
Hı hı.
Yani bakın ben bunu büyük bir skandal olarak görüyorum. Ve karşısındaki medya mensubu arkadaşımız çıkıp da ya bir dakika bir dakika siz ne demek istiyorsunuz? Yani siz 5 yıl 2 ay 9 gün boyunca bu bilgiyi kendinizde saklı mı tuttunuz? Niye bizimle bunu şimdi paylaşıyorsunuz? Aradan 1869 gün geçmiş siz bunu öğrendikten sonra.
Seçimler yaklaşıyor ya. Seçimler yaklaşıyor.
Seçimler yaklaşıyor. Ya bu olur mu kardeşim? Böyle bir medya olur mu? Böyle bir şahsiyet, siyasi şahsiyet olur mu?
Hala bundan medet uman insanlar var. Bakın ben o partici bu partici değilim. Beni hiç ilgilendirmiyor. Ben anayasal düzene geri dönülmesini istiyorum. Bir siyaset bilimci olarak beni ilgilendiren nokta bu. KHK'lı olarak da beni ilgilendiren nokta bu. Şimdi ben şunu soruyorum. Bir insan KHK nizamının, KHK'nın anayasaya aykırı olma durumunun bu kadar net bir doneyle ortaya koyabilme kapasitesine sahipken 5 yıl, 2 ay, 9 gün bu bilgiyi paylaşmamışsa ve eli kulağında bir seçim geliyor, şimdi şu anda bunu paylaşma, taktiksel olarak paylaşma gereği hissediyorsa bu siyasetçinin şahsiyetini ve güvenilirliğini sorgulamayacak mıyız biz?
Ya.
Sorgulamayacak. Ben sorguluyorum ve ben bunu sorgulamayan insanların aptal olduklarını, bakın burada üzerine basa basa söylüyorum, aptal olduklarını iddia ediyorum. Bunu sorgulamıyorsanız aptalsınızdır. Başka hiçbir açıklaması yok.
Evet. Evet, buradaki yayının sonuna doğru geliyoruz. Çünkü KHK'lar şunlar bunlar. Hepsi öyle o dönemde. O şunlar bunlar var ya, o şunlar bunlar deyip geçtiği. O şunlar bunların içerisinde tonlarca gözyaşı var. Feryatlar var. Mezarlıklarda bir sürü insan var. Çocuk var. Kanser olmuş insanlar var dediğiniz gibi. Meriç'te, Ege'de ölenler var. O şunlar bunlar var ya, işte o şunlar bunların içerisinde ne ahlar var ya, ne gözyaşları var, ne acılar, ne çileler var. Ama o şunlar bunlar hepsi böyle oldu. Dediğiniz gibi seçimler yaklaştı. Birden bir aydınlanma oluşuverdi. Bunları da söyleyiverdi işte. Neyse. Durum
Erkam Bey, enteresan bir şey söyleyeyim mi? Kapatmak istiyorsunuz programı, zamanımız da yok ama bakın sizinle ben bu programı yani yaklaşık 4 senedir yapıyoruz beraber. Ya bir kere bile ben bu kadar sinirlendiğimi hatırlamıyorum. Ben bakın yani ben Erdoğan'ın KHK'ları ilan etmesinde bile bu kadar sinirlenmedim. Çünkü ben aptal yerine konmak istemem. KHK'ları ilan edenler bizi aptal yerine koymaya çalışmıyor. Üzerine basa basa biz faşistiz diyorlar. Ben bunu kabul edebilirim.
net.
Nasıl?
Net adamlar.
Net.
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 Adamlar net yapıyor. Ben faşistliğimi yapıyorum diyor. Ben de o faşistliğe karşı demokrat kimliğimle direniyorum. Bu çok normal bir şey. Benim anlamadığım veya benim kabullenemediğim şey şahsiyetsizliktir. Ben şahsiyetsizliği kabul edemem. Ben aptal yerine konmayı kabul edemem. Bakın bir siyasetçi, ben gelecek vaat ediyorum, yarın ben başbakan veya başkan olursam bunu değiştireceğim vaadiyle çıkmışsa ve 5 yıl boyunca bu adamın, 5 yıl 2 ay 9 gün boyunca bu adamın çok kritik rejime, yani rejimin belki de çökmesine sebebiyet verecek nitelikte kritik bir bilgiyi kamuoyuyla paylaşmadığı eğer ortaya çıkıyorsa ben sinirlenirim. Ve ben ilk defa bu kadar sinirleniyorum. Ve ben herkesin sinirlenmesini istiyorum. Herkesin bu tepkiyi koymasını istiyorum. Biz aptal değiliz.
Evet.
Böyle gözümüzün önünde çıkıp soytarı gibi şahsiyetsizce Şerefsizce anayasayı çiğnediğini bangır bangır söyleyerek açıklama kimse yapamaz. Ya siz her şeyi yapabilirsiniz, faşist olabilirsiniz, bizim ensemize basabilirsiniz, çoluğumuzun çocuğumuzun acı çekmesine sebep olabilirsiniz ama bizi aptal yerine koyamazsınız siz.
Tabii.
Ali Babacan.
Yani ve baş toparlarsak yani 17-25 olacak. Sen sütten çıkmış ak kaşık olacaksın. Halkbank hepsi sana bağlı olacak. Arkasında gezi olayları olacak. Yine sen kabinedesin. Sütten çıkmış ak kaşık olacaksın. Ve arkasından 3 yıl boyunca zulmün tavan yaptığı dönemde sen AKP çatı altında pozisyon alacaksın. Yarım ağızla bile bu KHK'larla ilgili ya ne oluyor arkadaş demeyeceksin. O çatı altında maaşını alacaksın. Milletvekili maaşını alacaksın. Şimdi çıkacaksın yıllar sonra işte onlar öyle falan filan. Ne şunlar bunlar önemsizliği içerisinde. O şunlar bunlar, o da ağrıma gitti benim. O KHK'lar şunlar bunlar. Teferruatı için.
O siz ve beniz. Sizin ve benim çocuklarımız şunlar bunlar.
Ha, ve bizim gibi binlercesi.
O sen ona şunu sormayan spikerde kal.
Binlercesi.
Sen kimsin? Ya sen kardeşim ne demek istiyorsun? 5 yıl 2 ay 9 gün sustun mu sen? Ya bu spiker nasıl susmuş orada ya? Ben onu anlayamıyorum. Ben insanların pasifliğini ve korkaklığını, şahsiyetsizliğini anlayamıyorum Erkan Bey. Gerçekten anlayamıyorum. Artık yeter.
Evet. Evet.
Yeter artık.
Artık inşallah yeter olmuş olsun. Yayınımızın sonuna geldik Efe Hocam. Haftaya tekrar görüşmek üzere.
Görüşmek üzere Erkan Bey, sağ olun.